Herkese merhaba arkadaşlar. Öğren Anlat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her hafta günlük 2 GB nasıl alınır sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Of, çok hızlı giriş yaptım. Şimdi arkadaşlar ilk başta sizlere nasıl günlük 2 GB yapılır sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar iki yöntem var. Biri çark hakkınız yoksa mesela arkadaşlar, çark hakkınız yoksa bile alabiliyorsunuz. Çark hakkınız varsa da alabiliyorsunuz ama çark hakkınızı kullanmamanız gerekiyor. Onun da altını çizmek istiyorum. Şimdi fırsatlar dünyasına geliyorum arkadaşlar. Şu an bu çark hakkı olmayan bir hat görmekte olduğunuz gibi 20 GB var, internet bilmem ne diyor arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar çarka hızlı bir şekilde böyle tıklıyorsunuz. Gelen reklamları da çarpıya tıklıyorsunuz. Bu şekilde sizlere günlük 2 GB verecektir. Tabi bu biraz uzun sürebiliyor. O size bağlı. Hani ben bir yerden sonra kesebilirim bunu yaptıktan sonra. Ben uygulama kullanıyorum ama sizlere uygulama indirebilirsiniz aslında. Otomatik tıklayıcı indirebiliyorsunuz. Ama sizlerin hani uygulama indirmemeniz için sizlere böyle yapıyorum arkadaşlar. Uygulamayı açıklama kısmındaki linkten indirin. Güncel linklerde oluyor mu diye bilmiyorum hiç. Bakın görmekte olduğunuz gibi hediye çarkında yoğunluk devam ediyor. Kısa sürede tekrar deneyebilirsiniz diyor. Bu yazı geldiğinde günlük 2 GB'ınız hattınıza tanımlanıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu hatta tanımlanana kadar ben de hemen gidip çark çevirme hakkı olana yapacağım arkadaşlar. Videoyu durduracağım, hemen gidelim bakalım. Arkadaşlar şöyle görmekte olduğunuz gibi çark hakkım bulunmakta arkadaşlar. Nasıl yapacağız şimdi arkadaşlar? Çarka giriyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Hemen geri geliyoruz. Giriyoruz. Geliyoruz. Giriyoruz. Geliyoruz. Giriyoruz. Geliyoruz. Arkadaşlar her pazartesi bunu yaptığınızda günlük 2 GB sahibi oluyorsunuz. Böyle. Bunu yaptıktan sonra da işte yoğunluk sebebiyle falan gelecek arkadaşlar. Bu gelene kadar ben çevireyim. Gelince sizlere tekrar dönüş yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar görmekte olduğunuz gibi buraya da hediye çarkı yoğunluğu devam ediyor. Kısa bir süre sonra tekrar deneyebilirsiniz dedi arkadaşlar. Şu an hat tanımlandı ve çark hakkımı kullanmadan arkadaşlar şöyle görmekte olduğunuz gibi hala da çarkımı çevirebiliyorum. Şimdi günlük 2 GB'ım arkadaşlar gelecek birazdan. Ben de hemen diğer hatta yani diğer telefon numarasına, daha yeni yaptığımız telefon numarası, çark hakkı olmayan telefon numarasına gideceğim. Bakacağım oraya günlük 2 GB hattına tanımlanmış mı diye.
Arkadaşlar görmekte olduğunuz gibi daha yeni yaptığımız internet gelmiş arkadaşlar. Şöyle görmekte olduğunuz gibi günlük 2 GB hattımıza tanımlanmış ve çark hakkı olmadan yaptığım hat şeyde görmekte olduğunuz gibi geldi arkadaşlar. Sizlere kanıtlı bir şekilde ben her zaman yapıyorum. Neden bana inanmadığınızı gerçekten bilmiyorum. Adam denemeden gelmiş, yapma diyor, şey olmuyor diyor. Görmekte olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu hediye çarkı yoğunluğu dolayı çevirmediğini fark ettik. Bunun için sizlere hediye ettiğimiz 12.07.2020 13.36 51 tarihine kadar kullanabileceğiniz bir gün geçerli 2 GB internet hattınıza tanımlanmıştır diyor. Bunu her pazartesi bedava bir şekilde alabiliyorsunuz. Çark hakkı kullanmadan veya da çark hakkınız olmadan sürece bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.